Evet kardeş.
Çek yeğenim de çek.
Bu senin mi abim?
Efe konuşsana.
Efe. Efe mi adın? Kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşında.
Altı altı.
altı. beş mi altı mı? Şunu beş buçuk yapalım.
Altı ben doğum
Abi beş buçuk beş buçuk değil mi?
Altı.
Ya sen beş dedin, altı dedin, beş buçuk.
Altı. Hayır. Ben altı yaşındayım. Doğum günüm altı.
Tamam. Oğlak senin mi?
Hı hı.
Sen keçileri seviyor musun?
Hı hı.
Sen bu keçiyi bana verecek misin oğlağı?
Hayır.
Ama sizde var bak. Bir daha doğururlar.
Hayır, başka burada doğacak yok.
Burada yok mu bu sene?
Hı hı.
Seneye bekle. yedi yaşında olursun o zaman.
Bu, bu, bu da kişi olmuş orada bakıyor aşağı. Orada.
Hangisi?
Bak orada.
Beni başka başka yere yönlendirme.
Bak sana bakıyor sana.
Abi şunu bunu boş ver. Bu oğlağı bana veriyor mu vermiyor mu?
Hayır.
Vermiyor mu?
Hı.
Canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
Bakalım seni de.
Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Başta hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün sizlerle birlikte neredeyiz? İzmir Menemen Asarlık Mahallesi'ndeyiz. Ee, gerçekten güzel bir yerdeyiz. Coğrafi olarak mükemmel bir yerdeyiz. Ne çekeceğiz bugün İzmir Menemen e, Asarlık'ta? Değerli dostlar, başta kesikleri görmüş olduğunuz gibi e, Salih Aydemir abimizin keçi e, videosunu çekeceğiz. Güzel bir program bizi bekliyor diyebiliriz. Gerçekten e, bu programın bir saniyesi bile kaçmaz diyorum değerli dostlar. E, ve arabayı da aşağıda bıraktık. Hocam bir gösterse. Bundan sonraki yolumuza inşallah yayan devam edeceğiz. Çünkü e, kara keçi her zaman dağlarda bulunur. Taksiler falan çıkmaz. E, ve biz de bu zor yolculuğu inşallah sizlerle birlikte seve seve gideriz. E, gerçekten hedefe giden hiçbir yol zor olmamalı. Şimdi değerli dostlar, e, videomuza geçmeden önce de sizlerden ricam kanalımıza abone olarak bizleri desteklemenizdir. Şimdi hep birlikte geçelim videomuza.
Sağ yine.
Bunlar daha süt var abi ya.
Şimdi öyle ya.
Vallahi sen bana sütlü olanı ver. Ben bunu kabul etmem. Heh, bunu ver işte.
Şimdi bu süt doğal mı abi?
Aynen öyle doğal.
Yüzde yüz.
Yüzde yüz. Bu hayvanlar hiç yem yemiyor.
Belli oluyor zaten abi. Maşallah süt de şey ya. Katı. Diğer keçi sütlerine baktığımızda böyle katı görünmüyor.
Yağ oranı altı nokta sekiz.
Yağ oranı altı nokta sekiz maşallah.
Aynen.
Siz sütünü ne yapıyorsunuz abi?
Mandıraya veriyoruz.
Mandıra veriyorsunuz.
Aynen.
Öyleyse peynir yapsanız abi, bu kadar yağlı bir sütü var.
Ya şu an yapmıyoruz, yazın yapıyoruz.
Yaz mı yapıyorsun?
Çok geliyor ya.
Evet.
Efe hadi gir içeri.
Süt satışlarınız nasıl abi?
Geçer gelmiş.
Kaç para?
Valla şu an on yedi lira. Kimi yerde on sekiz lira.
on yedi on sekiz lira keçi sütü.
Tabii toplam fiyatı perakende yirmi beş lira.
Şimdi toplam fiyatı perakende değil ama şey doğal bir sütten bahsediyoruz.
yirmi beş lira. E şimdi bunu aynen.
Yani ila, ilaç gibi süt abi.
Peynirciler alıyor bunu, peynir şeyini. Peynir yapıyorlar.
İnek sütüyle karıştırıp
İnek, keçi, koyun.
güzel bir peynir oluyor. Hakan eline de yakışıyor kardeşim ya. Evet Hakan'cığım. Nasıl bir duygu birader burası?
Çok güzel bir duygu.
Çok güzel bir duygu değil mi abi?
Çocukluğumu anımsatıyor.
Anıların canlanıyor mu?
Aynen öyle. E bunları tek köşe yaptın değil mi?
Hocam maşallah. Burada da doğallık var değil mi?
Evet. Burada da doğallık.
Köy yumurtası var, doğal süt var. Yani gerçekten böyle bir doğada bu tür şeylerin olması normal. Ee, niye üzülüyorum biliyor musun abi? Keşke herkes bu doğallıktan faydalanabilse.
İşte insan doğasına döndüğü zaman her şey doğasındandır. Doğasına dönünce ne hastalık kalır, ne bela kalır, ne musibet kalır. Ee, doğalsızlık insana problemdir.
Her şeyin doğalı güzel abi.
Evet.
Evet Salih abi, şu anda keçiler bırakacağız.
Aynen.
Yalnız şu sistemi merak ettim abi. Şu kapı kapanış sistemi var ya, bir daha şey yapar mısın abi?
He?
Odundan bu şekilde yaptığın zaman keçiler çıkamaz değil mi abi?
Aynen öyle. Pratik.
Pratik bir sistem.
Aynen.
Yani keçiye, keçiye olsa olsa bu olur.
En sağlamı bu. Aynen öyle.
Tamam açalım abi, hayvanları salalım.
Mandallı olsa açılır.
Aynen.
Kendi kendine şey hayvan çeker.
Mandallı olsa keçiler açar. Bu şekil açamazlar.
Aynen. Bu şekilde böyle.
İkiz de olur.
Efe bu da mı senin Efe? Getir getir.
Bunlar benim.
Gel gel içeri.
Bu da mı senin?
Hı hı.
Maşallah bütün oğlaklar senin ya.
Bak burada da var.
Nerede var?
Bak.
O da onun ikiziymiş.
O da onun ikizi mi?
Evet.
Şöyle yapalım Efe. Biri senin olsun biri benim olsun, olur mu?
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Hadi yürü. Hayır.
Sen biraz cimrisin herhalde. Efe.
Bunlar onlar da oynuyor.
Efe amcana bak.
Bak bana bak. Anlaşalım. Biri benim olsun biri senin olsun.
Hayır.
Tamam sen nasıl istersen.
Hadi Efe sen git keçileri ayarla.
Keçileri ayarla hadi. Maşallah. Salih abi şimdi oğlaklar burada oturuyor değil mi?
Bunlar buralarda kendine Aynen özgür.
Bunlar özgür.
Çok fazla uzağa gitmiyor, emiyorlar ya.
Emiyorlar, uzaklaşmıyorlar, kaybolmuyorlar.
Aynen. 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 Sütten kesersen o zaman daha çok otadalar.
Giderler.
Alır başını gider. Ama akşam oldum gene gelir. Ama şu an süt emdiği için fazla uzağa gitmiyor.
Gene geliyor ya.
Buralarda yayılıyorlar işte.
Abi ee, biraz önce biz bir keçi bıraktık. Dam boşalttık. Onlar yayılıma gitti. Burada da e, bir keçi daha mı daha var. Bunları da bırakacağız inşallah. Şimdi niye iki ayrı yer, farklı yerde hayvan var?
Şimdi onlar kısır. Mesela geçen sene damızlık bıraktığımız oğlaklar. Bunlar doğuruk. Onlar işte tekeler mesela kurbanlıklar var. Damızlık tekeler var. O damızlık oğlaklar var. O yüzden oğlakları annelerinden ayırdığımız zaman kısırların içine katıyoruz. İki ayrı sürü yani emmesin diye artık annelerini unutsun diye.
Evet.
O yüzden ayrı gidiyor. Bir de hayvan daha rahat oluyor. Fazla olduğundan şey yapıyor.
Yani
Mesela kışın da bu tekeleri ayırmazsak ikinciye hayvanlar tekeye alıyor. E bu sefer bizim için sıkıntı oluyor.
evet.
Yani şu dönemde ben süt sağamam.
Sıkıntı. Ekstra bir işçilik de istiyor. Süt de sağmasın.
Aynen tabii.
Yani bunlar sağılır keçilerimiz değil mi abi?
Tabii. Sağılır. Bunlar sağılır keçiler. Öbür tarafta sağılmayan hayvanlar.
Tamam, bunları da bırakalım. Onlar sağılmayan hayvanlar.
İşe yaramayan yani. Şu an verim almayan hayvan.
Yani şu anlık e, verim almadığımız hayvanlar onlar.
Aynen.
Şu an biz bunlardan süt alıyoruz.
Aynen.
Süt aldığımız için de herhangi e, bir teke falan girmemesi gerekiyor aralarına.
Aynen öyle. Tabii tabii. Şimdi teke girirse ikinciye doğum olur.
Çünkü e,
E, bu sefer aynen öyle.
hayvanlar hiçbir şey anlamış olmayacağız.
E, yazın sıcağında oğlak da olmuyor zaten.
Oğlak da olmuyor, sütten de oluyorsun abi.
E, aynen sütten de oluyor zaten.
Yani işin zevki de kaçıyor.
Aynen öyle.
Ekstra işçilik de oluyor.
Aynen öyle.
Evet abi, şimdi açalım bunları da bir abi.
Tamam sağ olun. Bu beyaz oğlaklar değil bunlar.
Evet değerli dostlar, bunlar sağılır keçiler.
Maşallah. Arkadaşlar canınız çekmesin ama inanın bu keçilerin bir sütü var, bir süt lezzeti var. Anlatamam ya. Anlatılmaz, gerçekten anlatılmaz. Evet değerli dostlar, burada çobanlık motorla yapılıyor. Hakan kardeşimiz bindi. Gideceğimiz yer çok uzak olduğu için e, yayan gidemeyiz diyerek motor çağırdık değerli dostlar. Evet, sütler de gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada eski yapılar var. Büyük ihtimal eskiden burada hayvancılık yapılıyormuş ya da yapılıyordu. Az önce dediğim gibi çoban motorla gidiyor. Hayvanlar da peşinden gidiyor. Abi şimdi hayvanlar buradan meraya girdi. Nereden çıkacaklar?
Abi şurada gördüğümüz tepenin ardından böyle sağ tarafa doğru gelecek.
Zivre'den gidecekler değil mi abi?
Aynen öyle. Diğer sürüyle karışmamaları için biz onlar bu taraftan gelecek, onlar diğer taraftan gelecek.
Diğer sürü sola gitti böyle.
Aynen.
E, şeydi, Asar'la doğru gitti.
Bunlar da sağa geçecek.
Şimdi diğer sürü derken de e, izah ettiğimiz gibi az, az önce arkadaşlar, sağılır olanlar ve kısır ve e, tekeden oluşan bir sürü var değil mi abi?
Aynen öyle.
Çepiç mepiç orada.
Erkek dişi.
Erkek dişi.
Aynen. Bunlar dişiler.
Bunlar e, sağılır hayvanlar. Şu an bunları sağım yapıyorsunuz. O yüzden e, ikiye ayırdınız. Onu sahiplerimizden bilgilerini aldık.
Aynen öyle.
Peki onlara kim bakıyor?
Onlar kendilerine kendi kendine gidip kendi kendine geliyorlar. Başında kimse olmasına gerek yok.
Başını... Peki burada e, kurt murt yok mu abi?
Var. Var abi.
Var mı?
Var.
E, tehlikeli değil mi siz hayvanları sahipsiz saldınız?
Hep gözetimimiz altında ya. Başıboş bırakmıyoruz hayvanları.
He, gene de bakıyorsun.
Aynen öyle.
Takip ediyorsun.
Başında duruyoruz, eve gitmiyoruz. Beraber gidiyoruz, beraber geliyoruz.
Aynen. Merada genelde şey var herhalde. Geven var değil mi?
Geven, diken.
Başka ne var? Ormanlık falan var mı meranızda?
Şimdi bu aralar yağmur yağmur yağdı.
Evet.
Güzel bir ot var. Hayvanlar doğuyor.
Hayvanlar doğuyor. Arkadaşlar düşünsenize, hayvanlar böyle merada geziyor, geven yiyor, e, organik şeyler yiyor ve siz de o hayvanların sütünü değerlendiriyorsunuz, yiyip içiyorsunuz. Bundan daha iyi bir şey olamaz herhalde ya.
Olamaz tabii ki ya.
Yani gerçekten keçi işini şifaya, ilaç niyetine ya.
Şifa, ilaç niyetine.
Şimdi zaten ilaç da e, bitkilerden oluşuyor.
Öyle.
E zaten bütün bitkileri keçi yemiş oluyor. Bize de ister istemez şifalı oluyor. Şifa vermiş oluyor.
Aynen öyle.
Tabi Allah şifa verdikten sonra onlar da sebep oluyor.
Amin inşallah.
Afiyet olsun gençler. Evet Eyüp kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi sürünün önüne geldin gene.
Evet.
Şimdi dağın zirvesine çıktın artık. Bu sefer yokuş aşağı mı abi?
Sürümüzü ayarladık. Şimdi misafirlerimize kahvaltı ikram ettik.
Evet.
Çaylarını da getireceğiz.
Teşekkürler abi.
Hayvanlarımızı güzel ayarladıktan sonra güzel bir istirahat edeceğiz.
Ayarladıktan sonra derken nasıl bir ayarlama bu?
Yönlerini iyice alsınlar. Biz de kendimize oturalım, istirahat edelim.
Eh, hayvan artık e, gezmekten vazgeçip otlakta ağırlaşsın değil mi abi?
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Yeri tutsun yani, bizim orada toprak tutsun bir diye.
Aynen, ot var zaten maşallah.
Ondan otlak değil mi abi burası?
Otlarımızı da çekelim.
Peki hayvan en çok burada hangi otları seviyor?
Çalı, ot, diken hepsini yerine bulursa.
Çalı, bu, buraların geveni değil mi?
Aynen. Ben şunları bir ayarlayayım abi.
Arkadaşlar hayvanları ayarladıktan sonra e, bu keçi hakkında bilgi alacağız inşallah. İşte e, ikizlik oran nedir? Süt verimi nedir? Oğlakları kaç ayda kesme geliyor? Kaç kilolara ulaşıyor? Kurbanlık satılıyor mu, satılmıyor mu? Gibi bilgileri alacağız inşallah.
Bazen zorluyor.
Eyüp kardeşim şimdi e, Otlu'ya geldik. Saat kaçta gideceğiz? Ya da kaçta gideceksin?
Saat. Karınları doydukları zaman saat üç gibi dört gibi önlerini çevireceğiz.
Karınları doyduğu zaman.
Ağla doğru.
Aynen.
Bineceğiz motorumuza, gideceğiz çayımızı içmeye.
Hayvanlar gelecek değil mi abi?
Aynen öyle.
Şimdi aslında e, keçi burada bir iki saate doyabiliyor.
üçten dörtten sonra her türlü gelir.
Yani e, ot var. O kadar e, ottan mahrum bir mera değil. Ama keçi şunu yapıyor. Her zaman otun tepelerini, güzelin de güzelini arıyor. Kalitenin de kalitesini aradık, aradığı için biraz geç doyuyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Saati gelmeden ne kadar da doysa gelmez.
Gitmez değil mi?
Gelmez.
Bir oturmuş bir düzen var değil mi?
Aynen öyle.
Kardeşim bu yerleşim yeri neresi oluyor?
Orası aşağıki mahalleye bağlı olan Yaşeli bölgesi.
Yine Menemen'e bağlı değil mi?
Aynen Menemen'e bağlı.
Arkadaşlarla birlikte geldik. Vallahi arkadaşlarla gezdik biraz, dolaştık. Onlar doymadı herhalde. Halen de dağ taşı geziyorlar. Burası da fıstık çamı değerli dostlar. Bilen bilir fıstık çamını. Yani gerçekten inanılmaz bir manzara, doğa var burada.
Hani gidelim. Çeşme ev kullanıyor.
Evet hocam. Dürbünle nereye bakıyorsun?
Vallahi şimdi malum keçiler uzağa gidiyor.
Evet.
Şimdi buradan hangi keçi kaldı, hangisi gitti, hangi, hangi tarafa gitti?
Dağlara bakılıyor.
Onları takip etmemiz lazım. Malum tabi kurt da var.
Evet.
Acaba sürüye yaklaşan bir tehlike var mı yok mu? Bu şekilde önlemini almış oluyoruz yani.
Yani dürbün o amaçla kullanılıyor değil mi burada?
Tabi dürbün o amaçla kullanıyoruz. Veya bazen yaralı olan keçi oluyor, düşen keçiler oluyor.
Onu teyit etmek için.
Sürünün arkasında kalan oluyor.
Evet. Çünkü keçiler böyle dağlara çıkıyor arkadaşlar.
Tabii şu karşıda, şimdi uzakta ta nerelerde keçi.
Evet. Evet. Bu bir dağ keçisi değil arkadaşlar. Normal keçi. Hatta sabah sütünü sağdığımız bir keçi. Şöyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar da emanetmiş. Salih abimize sorduğumuzda bunlar dedi arkadaşların e, oğlakları sütten ayrılabilsinler diye bizim sürümüze kattılar dediler. Bunlar da ırk olarak arkadaşlar e, Maltız ile Sanen melezleri. Evet değerli dostlar, valla dünyaları gezdik, bütün yaylaları gezdik, yorulduk. Şu anda bir istirahat verdik. İnşallah odun ateşinde bir e, çay içeriz. Ondan sonra da çekimlerimize kaldığımız yerden devam. Salih abiyle bir e, kısa röportajımız olacak. Keçilerle ilgili işte verimleri nedir, ikizlik oranı nedir? İnşallah onu da sizlerle paylaşırız. Ve arkadaşlar bu keçilerin sütünü gerçekten çok merak ettim. Şu anda e, yani kimsenin canı çekmesin. Benim canım çok çekiyor. İnşallah çaydan sonra bu çaydan da süt kaynayıp içe, kaynatıp içeriz. Değil mi Hakan'cığım?
Evet.
Vallahi abi içmek isterim.
Çok ki- seninle beraber gezmek gerçekten e, çok keyifli oluyor. Hani biz şimdiye kadar hep doğadan uzak durmuşuz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, aslında asıl hayat, asıl yaşam mesela güzellikler, her şey buralarda. Tabii biz hep iyi ki senin gibi bir dostumuz var ki biz bunlarda mağdur kalmıyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gerçekten hayat doğada.
Evet.
Sayıcım.
Bence de bence de hayat doğada. Şimdiye kadar belki en güzel günümüzden bir gün, böyle güzel, çok güzel bir günümüz geçti. Şehir hayatından uzaklaşıp buralara gelmek, başta Cihan arkadaşımıza çok çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, rica ederim.
E, kamera arkasında Ramazan hocamız var. Ona da ayrı teşekkür ederiz.
Ona ona da ayrıca teşekkür ederiz gerçekten.
E, burada oturup biraz dinleneceğiz. Dediği gibi bir e, keçi sütü de kaynatıp inşallah birer bardak içeceğiz. E, emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, sizler için gerekli bilgileri Salih abimizden aldık. Sizlere aktarıyoruz. Ee, bu keçilerin ikizlik oranı arkadaşlar merak edecek olursanız yüzde otuz, süt verimini merak edecek olursanız bir buçuk ile iki, bazen nadir de olsa iki buçuklara kadar e, çıkabilmektedir süt miktarları, süt litreleri yani arkadaşlar. Ve e, masrafını soracak olursanız sadece masrafı e, motorlara koydukları benzin olarak gidiyor. Bir de işçilik yani çobanlık oluyor. Başka herhangi bir masrafları yoktur. Yani şöyle göstereyim. Böyle bir yeriniz varsa sıfır masrafla hayvancılık yapabilirsiniz. Keçicilik yapabilirsiniz. Herhangi bir masrafı olmaz. Evet, e, bugünün de sonuna geldik değerli dostlar. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.